Bu sene işte Kreatif'in az önce dediğim gibi 20. yılı. Bu geçen yıllar içinde mimarlık ortamının aktörleri ya da işte mimarlık yapma biçimleri ne kadar değişti?
Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyorduk bunu. Bu benim tespitim. Doğru mu bilmiyorum. Böyle hani çok büyük bir cümle gibi gelmesin ama sonuçta ben mimarlık eğitimine başladığım zaman 20. yüzyıldı. Mezun olduğum zaman da 20. yüzyıldı. Çalışmaya başladığım zaman 20. yüzyıldı ve sonra ofisi açtığımda da 20. yüzyıldaydık ve şimdi 21. yüzyıldayız. Benim şöyle bir görüşüm var. Ben öğrencilik dönemimde de hatırlıyorum. Çalıştığım zaman mimarlık ofislerinde, ki bunlar demek ki 87 ile 91 yılları arası gibi bir zamana tekabül ediyor. O zaman hala bir mimari yapının baş aktörü mimardı. Bugün sanıyorum yapıların evet hala çok önemli bir aktörüyüz ama bir rakibimiz var. Artık işverenler de o yapıyla ilgili bizimle aynı eşitlerde eşit olmak istiyorlar. Bunun olumlanacak özellikleri de var. Çünkü eğer biz bu durumu olumluya çevirebiliriz tasarımcılar olarak. Eğer işverenlerimizi masanın karşısındaki kişi olarak görmeyip o projeyi hayata geçireceğimiz bir takım arkadaşımız olarak görürsek bence o eşitlerde eşit olmanın bir sıkıntısı olmayabilir. Ama bu böyle bir kızgın bir rekabete dönüp herkes kendi egosuyla orada var olmak istiyorsa bence böyle bir şey var, ikilemi var. Ama iyi yöne de çekilebilir bu durum. Çok başka yönlere çekilebilir. Bir de çok kişisel görüşüm, bence 20. yüzyıl kahramanlıkların yüzyılıydı. 20. yüzyıl kahramanlar üretti. Siyasette de üretti. Mimarlıkta da üretti. İşte ülkelerin kahramanları oldu. Ülkelerin diktatörleri oldu. Ama hep bunlar böyle tekil şahıslar. İşte mimarlığın da öyle bir sürü kahramanları var. Corbusier var, Mies var. Hani böyle bir tek kişi üzerinden, bir tek insan üzerinden büyük hikayelerin yazıldığı bir yüzyıldı. Ben 21. yüzyılı daha kolektif çalışmaların yüzyılı olduğuna inanıyorum. Yani birlikte bir şeyleri üretmenin, birlikte bir şeyleri yapabilmenin. Çünkü eğer bunu da yapamazsak sanıyorum biraz karamsar biri olarak böyle bir 3. Dünya Savaşı'na doğru gideriz. Yani bence 21. yüzyılın böyle bir aklı olduğuna inanıyorum. Kolektif üretim aklı. Bu aklı her konuda, mimarlıkta, siyasette, ekonomide, aklınıza gelecek her konuda tabana yayarsak bence bu insanların birbirine olan gittikçe artan tahammülsüzlüklerini tahammüllü kılınabilir bir duruma geleceğimizi düşünüyorum.
Evet, tabii bir yandan yani uzlaşma ya da konuşma platformları artmış olmasının getirdiği böyle bir his var ama öte yandan da 20. yüzyılın alışkanlıklarını hala devam ettiriyoruz belki de çok başında olduğumuz için.
Evet tabii, yani sonuçta baktığın zaman çok genç bir yüzyıldayız. Daha 15 yılını bitirdik bu yüzyılın. Önümüzde bir 85 yılımız daha var bir şeyler çabalamak için. Ama ben buna inanıyorum ya. Yani daha kolektif bir akla artık ihtiyacımız var. Çünkü bence 20. yüzyılın kahramanları kendilerine verilen görevle kimi zaman olumlu, kimi zaman olumsuz bence o görevlerini yerine getirdiler. Ya da kimilerine göre olumlu, kimilerine göre olumsuz. Ama artık 21. yüzyıl bence kendi mesleğim açısından baktığım zaman bu çok da inandığım bir şeydir o kolektif akıl ve 20 yıldır da esasen kreatif böyle bir akılla yönetiliyor. Selim ve Aydan'dan bağımsız olarak kreatif mimarlığın tasarım dünyası olarak bir kolektif aklı var. Aydan'ın ya da Selim'in söylediğiyle burada tasarım bitmez yani. Sadece başlayabilir. Bitmesi için diğer tasarımcı arkadaşlarımıza da her zaman ihtiyaç duyduk ve buna doğru olduğuna inanıyorum açıkçası.